Dostlar hepinize merhaba. Ee, bugün tarlamızın sürümünü yapıyoruz. Şöyle göstereyim, ben biraz sürdüm. Traktörümüzde bir arıza oluştu. Onu yapmayla uğraştık bayağı. Şöyle birlikte bir, bir iki kere gidelim isterseniz. Şu şekilde sürümünü yapıyoruz. Tarla bayağı bir çamur. Traktör de zorlanıyor. Ama yine de son hız sürmeye devam. İnşallah nasip olursa yarın patates ekmeyi düşünüyoruz. Bu şekilde tarlamız sürülmeye devam ediyor. Şöyle göstereyim. Evimiz de orada. Tarlamız bu şekilde, maşallah iyi sürümü var. Traktörümüz Tümosan doksanlık. Traktörün sesi çok gelebilir. Camlar falan kapalı ama yine de ses geliyor traktör zorlandığı için. Dostlar şu şekilde e, tarlamızın sürümü bitti. E, biraz yaş kurusun. Traktörümüzü de temizledik. Ağaçların dibine kadar sürdüm buraları. Şöyle. Burada oturma için yer bıraktım. Tarlamız hepsi bitirdik. Şükür. Şimdi sıra ekimine geldi. Onu da bir başka videoda çekeriz artık. Ee, kanalımıza destek olmak için abone olup beğenmeyi lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.